Ben bu Servet'i öldürmeyeyim de ne yapayım şimdi ya?
Ne yaptım? Ne yaptım oğlum?
Yolu iki şerit yaptık oğlum sen yüzünden.
ETS var mı? Var gel.
Var, var.
ETS değil zaten.
Eyvah. Eyvah Altay eyvah.
Gel, gel. Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Bay bay.
Eyvah eyvah. Bize verin yani.
80 sabit gidiyorum. Artık geçmesin. Allah motor arızası, motor arızası.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya Servet öldüreceğim seni ya.
Bir de motor arızası var, en önden gidiyor. Böyle bir şey yok ya.
Ya.
Almış Yalçın.
Evet.
Oğlum nereye gidiyorsunuz lan, oradan mı?
Düzelttim. Ama düzelttim. Düzelttim, düzelttim.
2000 euroya fullendi.
Oh.
Al.
Bitirmişsin o zaman sonuna kadar.
Ne oldu lan?
Aynen bitmek üzereydi.
Bilmiyorum ki.
Servet ne yapıyorsun kanka? Servet ne yapıyorsun kanka? Servet Allah belanı.
Oğlum ben bir şey yapmadım.
Önün
Abi adama yol veriyorum, adamın dediğine bak.
Hayır geç.
Evet, alacaksan Volvo alacaksın süper.
Amına koyayım Emirhan.
Ya mal Enes çünkü frene koyuyor.
Ya yapacağın ya.
Ne freni lan? Bir kere bile frene basmadım.
mal ya.
Allah çarpsın ya. Siktir git yalancıya bak.
Ha mal niye yavaş gidiyor?
Amı. Ananın amı, pandanın panı, ananın amı.
Ne oldu, ne oldu?
Bana bir bak Allah aşkına, kapalı yola girdim. Ben nasıl girdim buraya ya?
Ne yola girdin?
Ya ne oldu ya? Ananı sikeyim, önüme niye kırıyorsun ki? Amına.
<laughs> Önüne kırdılar.
Ne oldu?
Dorsenin üstüne çıktı amık NPC'si ya. Bakar mısın ya? Lan in. Lan oğlum.
Lan in.
Lan kedi.
Evet kardeşim.
Ananın amı. Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Servet Mini Cooper altına almayı
Oğlum adam aldın mı ışınlandı amına.
Doğru. Tamam bende varmış zaten, ben yapıyordum. İçindeki şeyleri mi atacağım, klasör olarak mı atacağım?
İçindeki şeyleri at ya. Direkt SCS dosyası.
Viraj.
Oo bayağı biraz.
<laughs>
Allah yaptım ben.
Bayağı viraj.
Adeta direksiyonu kırdım dostum.
Turnuvaya geldik biz, turnuvaya.
Amını sikeyim senin, tamam mı? Of bu çocuğu kör gözünü sikeyim.
Sakın ayağına gazdan kaldırma diyor bu. Ne yaptın? Devirdin mi?
Ya oyun buga girdi ananı. Ya dalga mı geçiyorsun ya? Oo, of böyle çubuk kraker gibi böyle katlanır.
Allah karşıdan gelen var, dikkat edin.
Oh, oh yavaş.
Eyvah kan, ne yaptın lan?
Eyvah.
Ne yaptın oğlum?
Oh girdim.
Ne yaptın lan?
Ya karşıdan gelen çarpmayayım derken bu kadar iyi değil.
Sen devirdin de nasıl tuttun geri çevirdin onu?
O işte pilotaj sırrı.
Pilot. Pilotaj. Geç geç. Geliyor öyle.
Neydi? Bir şey var ya. Şoförüm diyorum ben sana, şoförüm.
Aynaya bakmadan geleceğim bak şimdi.
Uzunları bir yakayım dedim. Bir baktım Servet yan yatmış.
<laughs>
Ama adam şerit ihlali yapıyor ya. Oha ya. Lan lan sıkıştırma lan.
Oğlum önümü görmüyorum, görmüyorum.
Lan lan.
Çok karanlık.
Ya.
Biz de bas.
Yakma kardeş. Biz de başlıyoruz.
Ben şu an 65'le gidiyorum Servet, öyle düşün kanka.
Ben de.
Eyvah. Büyük kaza atlattım ya.
Eyvah! Eyvah!
Yazık yani.
Hızlı gel.
Allah!
Aklı başında dur.
Amını götünü sikeyim ben senin. Piç! Piç. Amına kodumun NPC'si öyle çıkış mı var?
Abo nasıl kaydım lan yok.
Lan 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 lan. Lan.
<laughs> Oğlum la git la. Sola oğlum git.
<laughs>
Sola geçti bir yanda sonra ne yap bir şeyler yapmaya başladı.
Allah Allah.
Allah kahretmesin.
Aynı yerde kaza yapmak istemiyorum ki. Of. Hep burada bak daha önce de kaza yapmıştım.
Tahliye yollar yaptım ben. Virajlı yollar böyle sınırlı.
Abo, abo.
Ama Yılmaz abi bak tek Allah
Güzel geçtik ama biliyor musun? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi kurtardık. <laughs>
Allah Allah Allah.
Oo, oo.
<laughs> Emirhan sağdan, Emirhan sağdan.
Ya öyle bir şey mi var? Al o zaman. Ya amın ben çıkıyorum ya. Ben çıkıyorum oğlum.
Hayır hayır kayda dön kayda dön kayda dön kayda dön.
Ben çıkıyorum ya.
Geri al.
Kayda dön kayda dön. Geri
Geri al.
Ben cidden çıkıyorum.
al geri al.
Çok sıkıldım.
Geri al geri al geri al geri al.
Kesin.
He. Allah aptal <laughs> sağ şeritten gelmeyin. Orada bir sürpriz var.
Allah.
<laughs>
Servetçim ne yaptın Servetçim ama?
Lan oğlum.
Oo Servet. Ya Servet öldüreceğim seni ya.
Sürpriz vardı orada, gördünüz mü?
Sarı sarı bir şey var burada.
Evet, sarı bir şeyin solundan geçeceğim. Sol şeride geçti ama.
<laughs> Bir arkadan geçirsem.
Ya duramadım lan.
Yılmaz abi. Makas atamazsın ki.
İnşallah atabilirim.
Atamazsın ki. Emniyet şeridine gir.
Yoksa sana vuracağım.
Emniyete gir. Emniyete. Aynen. Vallahi değer de orsa. Ya Yılmaz abi.
Servet Can ya gaza bas ya
Allah! Lan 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 Yılmaz <laughs> abi lan.
Oo! <chuckles> Ben sana bir şey söyleyeyim.
bana da %5 soktu Yılmaz abi. Yılmaz abi bizi bayırda durdurdun var ya 120 ile geliyordum ya.
<laughs> Ya 35 hasar aldım ya. <laughs>
<chuckles> Ama bir şey diyeceğim. Benlik bir şey yok. Benim dorse sığmadı, sığmadı.
Aynen. Benlik bir şey zaten.
Dorse aracı sığmadı.
La geri gelme la.
Sığmadı dorse.
Tamam ne yapayım, geri kaçırıyorum o tarafta var.
<chuckles>
Gideceği kadar alıyor mazotunu.
Aynen öyle.
Oo.
Benzin şu an biraz devir.
Oo. Oo. <laughs>
Sen herhalde devir.